Evet, misafirimiz Ahmet Taşağıl hocamız, Profesör Doktor, Yeditepe'de bölüm başkanımız. Kendisi size tanıtmaya gerek yok, anlatmaya da gerek yok. Türkiye'nin yani yapay zekaya sorduğunuzda eski Türkler tarihçisi, en iyi tarihçi kim diye zaten direkt Ahmet Taşağıl diye getiriyor. Bir ikinci isim bile yok. Fakat Türk düşmanlarının Ahmet hocamın konuşmalarından parça parça alıp e, kullandıklarını biliyoruz. Bir, Kürşat meselesi. İki, Macarlar Türk müdür değil midir meselesi. Hocam Macarlar Türk değildir ama diyor, amasını durduruyorlar. Şimdi Macarlar Türktür ama deyip devam etmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü ikisi de aynı yere geliyor bilimsel açıdan hocam.
Evet.
Kürşat'la ilgili de o bir roman kahramanıdır. Hayır, o yaşanmıştır, bir Türk destanıdır. Yaşandığının da ispatını bulan kişi karşımdaki Ahmet hocamızdır. Ona Türkçeleşmiş ismini veren de Nihal Atsız'dır. Dolayısıyla buna da bir açıklık getirmenizi çok rica ediyorum hocam. Şu Türk düşmanlarının kafasına indirelim bu videoyu.
Evet, bir kere önce şuna bakmak lazım. Ee, Doğu Avrupa tarihinin erken dönemleri flu. Yani e, kaynak yetersizliğinden dolayı açık görünmüyor. Belki yorumların sebebi de bu. Ama onuncu yüzyıla doğru Suriyeli, yani daha doğrusu Hama şehrinden bir Arap e, yazar var. Yakutul Hamavi diye anılır bu. O açıkça Macarların Türk olduğunu yazar.
Açıkça Macarlar Türktür.
Yazar.
Hocamız söyledi.
Sonra e, yine Bizans kaynağı aynı yüzyıllarda Konstantin e, Porfirogennetos De Administrando Imperio adlı eserinde Karadeniz'in kuzeyini Türkiye ve Macarları da Türkler içerisinde gösterir. Diğer taraftan Macarların içerisinde Macaristan Türklerin en önemli odak noktasıdır. Yani Orta Asya'dan kopup gelen Türk boylarının yoğunlaştığı yer Macaristan ovalarıdır. Çünkü Macaristan'ın düz hali at yetiştirmeye uygun olduğu için Orta Asya'ya çok benzer vesaire. Bundan dolayı Hunların, Avarların, Peçeneklerin, Kuman Kıpçakların en nihayetinde odaklanarak yaşadığı yer Macaristan topraklarıdır. Ama Macaristan'ın sadece bugünkü Macaristan değil de biraz Çekoslovakya, Romanya, Sırbistan ve Avusturya'da da kalan topraklarıyla düşünmek lazım. Evet. Aslında Macaristan daha geniştir. Böyle bakıyoruz. Şimdi gelelim Macar konusuna. Kesinlikle Fin-Ugor ya da Ogur boyları vardır. Bu Ogurlar Batı Türkleri. Tarihin en erken dönemlerinde doğudan ayrılarak ayrılarak batıda. Bunu da şundan anlıyoruz. Sondaki çoğul eki R'dir. Biz doğuda kalanlarda ise Z'dir. Mesela Oğuz gibi. Onlar Ogur diye söylerler. Bundan dolayı Finugor grupları vardır. Doğu Avrupa'da, yani özellikle Rusya'da yer isimlerinin neredeyse yüzde doksanı Fince'dir. Yani Fin-Ugorca'dır aslında. Bu Türklerin en erken dönemlerdeki batı kanadını oluşturuyor. Belki bilinmeyen dönemlerde batıdan doğuya gitti. Bunu tam tespit edemiyoruz. Böyle bir yorum da var. Doğru olabilir de. Bunu da söylüyoruz. Dolayısıyla Macarların ortaya çıktığı Ural Dağları bu bahsetmiş olduğumuz tablonun haritanın tam ortasında.
Evet.
Peki bu durumda Türk olmamaları için sebep var mı?
Yok.
Yok. Gelelim. Oradan itibaren Macarlar ne yaptı? Hazarlar zamanında ee, bu Hazarların kuzeyine doğru, yani bugünkü Don Nehri, e, Donetsk gibi o bölgelere göç ettiler. Daha sonra Peçeneklerin önünden kaçarak ya da işte birlikte Macaristan ovalarına yerleştiler. Macaristan'ın Macarlaşması bin yılında gerçekleşti ve bundan sonra görüyoruz. Ama aynı dönemde onun takiben çok önemli bir Peçenek, Kuman yine ve Oğuz, yani Oğuz grubu da Macaristan'a yerleşti. Yani o birliğin içerisinde. Zannedersem İslam kaynakları özellikle Uzlardan, Oğuzlardan dolayı o ifadeleri kullandı. Dolayısıyla bunu söylüyoruz. Ama bugünkü dünya tarih veya işte dilcilerin okumalarında Macarları işte Ural Altay dilleri grubunun batı e, genel grubun batı kolundan gösterirler. Ve bunu Macaristan'daki tarihçilerle söyleş, e, söyleştiğimiz zaman, konuştuğumuzda iki türlü görüş var. Bir Türktür diyenler var. Bir, bir de Avrupalılardır söyleyenler var.
Tarihçiler, özellikle Alman tarihçiler.
Almanların etkisi altında olduğunu görüyoruz bu tartışmada. Şimdi tabii biz normal olarak Macarların yazmış olduğu, çünkü Nemeth başta olmak üzere Türkolojiye çok Géza Fehér de öyle, çok fazla hizmet eden bilgin var, Macar bilgini. Bunların e, şimdi e, bunların okumaları vardır ama en nihayetinde son e, geçenlerde e, kaybettiği hayatının e, başka bir bilim adamı daha vardı. Onlar mesela onlar da Macarlar Türk değildir, farklı grup olarak gösterenler de var. Şimdi biz burada
Ama biz eminiz Macarlar Türktür.
evet e, siz öyle diyorsunuz Macarlar Türktür.
Kaçışı yok.
Demek ki bir sıkıntı yok ama ben bu bunun dışında, yani Macar kavramının veya Macar etnik kimliğinin dışında yüzde seksen oranında ben Macarların kan olarak Türk olduğunu inanıyorum bundan dolayı.
Genetik olarak.
Çünkü bakın Yüz binlerce avar mezarı var. on sekiz bini kazılmış durumda. Ve defa buna benzer peçeneklerden mesela. Mesela Budapeşte'ye yüz kilometre mesafede Yasberene diye bir kasaba var. Orası tamamen Kıpçak boylarından mesela.
Evet.
Ona benzer. Yani Aslar ve Berendiler diye boylar var onlardan. Şimdi e, bu
Bir de kaderin cilvesine bakın hocam. Osmanlı'nın en dişli düşmanı Macarlar.
Macarlar ve Osmanlılar onlara Engürüz diyor. Bunu da kimse, hiçbir Osmanlı tarihçisi çözemedi. Bence Engürüz on ogur ifadesinden geliyor ama bunu kesin söyleyemem.
Yok, tam kesin. Siz bir kanıt bulursunuz buna, ben biliyorum.
Ee, Engürüz. Eğer on ogurdan geliyorsa kesin Türk. Çünkü diğerleri Nemçe diye ayırıyor Osmanlılar. Niye sadece Macarları Engürüz diyor? Bu çok önemli bir ifade.
Çok teşekkürler.
Yani bunu bu şekilde söylüyoruz.
Gelelim Kürşat meselesi.
Gelelim Kürşat meselesine. Hüseyin Nihal Atsız'ın Bozkurtların Ölümü romanında anlattığı olay tarihi kaynaklarda doğru. İsimler farklı. Jyotanshu'nun yüz doksan dördüncü bölümünde, Shintanshu'nun iki...
Bu arada şu da olabilir mi başkanım? Biz Kürşat diyoruz da Çinli onu kendi gibi yazıyor olabilir mi?
Şimdi o konuyu açıklayacağım, izin verirsin.
Evet.
Şimdi esasında e, Şuay derken ikinci hece şat kelimesinin karşılığı.
Buyurun.
Ama kavram olarak bakın siz burada. Şimdi buna kimse değinmediği için bütün mesele bu. Şimdi ben tarih profesörü olarak doğruların peşinde olup doğruları anlatmak zorundayım. Derdim de bu.
Di, di, dil hocası gibi de mevzuya çalışmışsınız hocam.
Ee, çalışıyorum, evet, e, hakim olmaya çalışıyorum. Olay doğru. Yani e, kırk kişiyle işbirliği yapması, sarayın basılması, sonra e, fırtına yüzünden işte prensin gece çıkmayıp Vey Nehri'ne doğru kaçmaları, Vey Nehri'nin taşmasından dolayı geçememeleri ve orada ölmeleri doğru. Ancak Nihal Atsız romanını yazarken benim esas dayanağım o. İki şeyden türettiğini söylüyor kendisi. Kültegin'in daha sonra kendisine şey yapan ikinci Göktürk, o büyük Türk prensi Kültegin'in adından kürü üretmiş. Bilge Kağan'ın da ilk ünvanı Şat.
Hı.
Yani ben kendisi diyor ki benim ikisinden ürettim diyor zaten.
Tamam.
Dolayısıyla bir tarihi şey olarak bunu kavramlara koymuş. Yoksa ben Ahmet Taşağıl olarak ne Kürşat olayına, ne Kürşat ismine, ne de olaya olmadığını söylemiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Fakat bizim milletimizin bana göre doğru tarih bilgisine ihtiyacı var. Doğruları anlattığımız müddetçe milletimize faydalı oluruz. Ben bu düşüncedeyim. Bunun peşindeyim yani esasında. Bu arada da bu sizin desteklerinizden dolayı da her zaman teşekkür ediyorum.
Hocam doğru anlatılırken biliyorsunuz bir de hikaye var. Padişah bir falcı çağırıyor. Diyor ki, aa diyor padişahım işte şu yıl ölüyorsunuz e, ve bütün sülaleniz ölüyor.
Tak başını kestiriyor hocam. Sonra diğer bir falcıyı çağırıyor. O padişahım diyor, çok uzun ömürlüsünüz. Bütün aileniz ölecek, ondan sonra siz öleceksiniz diyor. Onu da altınla ödüllendiriyor.
Evet. Demek onun gibi.
<laughs> Evet hocam.
<laughs> Düşünmek lazım. <laughs>
Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de çok teşekkür ederim gerçekten hem destekleriniz için ama burada e, Türkiye'de İslam öncesi Türk tarihi, eski Türk tarihi şu anda e, ilgi çeker bir hale geldi. E, bunda e, ama sizin de katkınız çok büyük, sizin de desteklerinizden dolayı.
Katkınız çok fazla hocam.
E, dolayısıyla biz işimizi elimizden, e, elimizden geldiği kadarıyla iyi yapmaya çalışıyoruz diye vaat ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bu konuyu aydınlatıp Türk düşmanlarının kafasına sopa olarak vurmak için. Yani yanlış parça parça almayın, bütüne bakın. Bundan sonra da halkı da vatandaşı da kandırmayın. Ey Türk düşmanları.